Gezegen İkilisi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Melih.
Ben de Murat.
Bugün aynen öyle. Bugün sizlerle birlikte Türk yapımı bir oyun oynayacağız. Bu oyunun ismi zaten bilmeyen yok. Bu oyun online kafa topu. Online oynanıyor. Tabii ki de online oynanmıyor da. İki moduna da bakacağız. Sezon diyoruz.
Hacı ben de indiririm ya. Güzele benziyor herhalde.
Güzel abi, bak seninle kapışırız ha.
Tamam.
Cezalı. İndirirsin.
Tamam.
Maça başa hem arkadaş veren olabiliyorsun. Ücretsiz. Aa, alttan 200 olmuş ya. 100 veriyorlardı bak.
Uuu hadi karı güzelmiş. <laughs>
Musa Sow demiş. Biz hiçbir şey yok. Ben çünkü hepsini harcadım gibi. Evet.
Ronaldo zannettim lan beni.
Aa, bizde o para olacak da Murat. Gol, gol. Arkadaşlar oyunda proyum diyeyim. Hem de fena proyum yani. Öyle böyle değil. Öyle böyle değil. Murat bak nasıl 2 tane 3 tane çakıyorum.
Gol yiyeceğim biraz.
Lan tabi oğlum bu oyunda var ya, gol yemeden kazanayım ben kafamı keserim.
Ben kazanırsam.
Kazan bana tokat at.
Tamam lan.
Gol yemeden ama bak, gol yemeden.
Tamam. Gol yemeden kazanırsam.
Tamam. Ama gol yersen ben atacağım.
Hayır.
Ay öyle yok o zaman.
Tamam lan tamam.
Aa, adam klon kaleci yaptı ya. Şu klon kalecileri var ya, atmak imkansız. Yemiyor köpekler.
O da aynı ama yemeden durmam.
Abi baksana bu oyun çok zor gol yemeden. Ben bir kere kazanmıştım. O da bir tane herhalde yeni başlamıştı. 9-0 yenmiştim yazıkla. Acıdım çocuğa.
Sen 3'sün o 1 değil mi? 3-1. Sen nerede gol yedin lan?
Aynen. Da bana hakem sarı kart. Bir de böyle böyle fazla kalende bekleyince hakem sarı kart veriyor Murat. Buzlanıyor. Malla. <laughs> Kendi kalesine attı beyler.
Seyirciler de koltuk koltuk bize bakıyor.
Gol 6 yaptım ya. Abi ben niye bu kadar proyum ya? Her oyunda mı pro olunur arkadaş? Her oyunda mı pro olunur? Çünkü ben
Oğlum çünkü ben kroyum.
proyum. Sus lan, ben proyum.
Krosun.
Pro sensin.
Sensin kro.
Uuu 9-1. Beyler 10 yaparım ben bu adama.
Bir de sana Musa Show geldi.
Lan bir de adam Frank Ribery'i almış ya.
Ribery mi o? Evet.
Oo. Oo, Cengaver'e bak. Maşallah daş gibisin ha. Şşş. Ama böyle gol yersin.
Ve bitti maç.
10 yaptım. 10 yaptım, aman Allah'ım.
Ver de bir gol yemeden bitireyim.
Aman Allah'ım. Ya ben niye bu kadar proyum ya? Ya ben niye bu kadar proyum? Kendimi yerim ben. Yerim. <clears throat> Oo, güzel para elde ettik. Muratcığım al.
Şimdi Murat oynuyor.
Yani.
Hiçbir şey seçme. Bak ben hiçbir şey seçmeden yendim abi. Bence ben yemem. Murat yenilecek. Murat yenilecek.
Ama ben daha ilk kez oynuyorum.
Ben diyorum abi Murat yenilecek.
Bence de yenileceğim.
Ama yok lan adam 383 bininci. Yeni başlamış beyler herhalde.
Online oynuyoruz değil mi şimdi?
Evet online. Ben daha demin yendiğim adamı online yendim.
Aa.
Mesela online bir adamdı o.
Ben online için başka şeyler gerekiyor. Bir dakika, bir dakika şöyle mi?
Dur bak şunlar. Heh.
Bir dakika, bu ne? Zıplıyor mu bu?
Aynen.
Dur bir dakika dur.
Evet adam yeni başlamış.
Dur.
Murat çok şanslı ama 3 tane özel gücü var Murat onun.
Vuruyor. O dur şöyle zıplanıyor. Dur şöyle vuruluyor muydu?
Şununla da vuruyor. Bak bu yukarı vuruyor, bu aşağıdan vuruyor. Top geliyor Murat.
Evet bomba.
Murat 1-0 öne geçti. Aynen adam yeni başlamış ama 3 tane özel gücü var Murat. Dikkat et.
Hacı bana ne, ben de yeni başladım.
Oo! Murat. Murat bir de 0'a karşı yeniyor. At lan bir tane ipne.
<laughs> Fakat atar da bu yavşak bana.
At lan. Ha, ama yol sen sonra da iptal etmiştin.
Ha aynen. Bak iptal ettik dedik ama iptal ettik.
Bak. Aynen. Özel güç kullandı bak.
Ha, özel gücünü sok.
Oo 2-2 yaptı Murat. Murat 2-2 yaptı.
Hangisi benim ama?
<laughs> Bak beyaz ayakkabı. Öyle ben Adidas ayakkabı aldım. Murat 4-2 öndesin. Adam kendi kalesine atıyor.
Hacı
Bir tanesini Murat atmadı lan.
Hayat Soccer oynayan da daha iyi.
Lan oğlum yok ya bu çok iyi. Bu
Yorumlarda yazın arkadaşlar hangisi daha iyi.
abi bunu var ya Hate Soccer ne oğlum? Türk oyunu bir kere bu.
Ya Türk oyunu bok gibi yapıyor oyunları. Bir Traffic Raider'ı güzel o motor.
Lan sen Türklere kurban ol kurban.
Olacağım kurban.
Allah kafasına. Tövbe yarabbi.
Lan hadi yürüsene bir.
Şerefsiz.
Gol girerse var ya. Hangisi benim?
Beyler ismim bu arada Melih. Zaten üstte görürsünüz. Melih 03 yazıyor.
Tövbe ismini söylüyor. <laughs> En başta videoda söylüyorsun ya.
03 nerenin plakasıydı ya?
Emirdağ.
Harbi lan biz ilk başta videoda söylüyoruz. Kafaya bak. Ne kafa lan bu?
03 Emirdağ'ın plakasıydı.
Emirdağ mı?
Evet.
Emirdağ diye il mi var eşek?
Ama şaka yapıyoruz.
Allah Allah vallahi ya.
Belki de öyle. <laughs>
Emirdağ Murat senin adam görünmez oldu Murat. Görünmez özelliğini kullanıyor.
Ben tahmin ederim. Ben ona anlarım, o tahmin ederim. Aha.
Murat yendi beyler 7-4. Aferin Murat. Aferin sana.
Oynayayım.
<clears throat> Murat 7-4 yendi. Güzel 1000 liramız oldu lan. Şş, Murat.
Ha.
Aferin lan 1000 lira yaptın. Aferin sana. Şimdi beyler şu ödül artmış, o güzel olmuş.
Bana en süperstar'ı getir.
500 liraya amatör girdik. Beyler rakibimizi kesin yenmemiz lazım. Bir tane özel güç alacağım. Çünkü Murat kazanırsak abi 1800 lira alacağız. Arkadaşlar ben <clears throat> en sevdiğim iki şey var. Küçük kale ve büyük kale.
Küçük kale niye alıyor?
Abi küçük kalede gol yemiyorsun çünkü imkansız.
He, o anlamda.
Bak adam üçlemiş beyler. 13 tane özel gücü var bizimki. Şimdi Melih Pro. Pro Melih oyuna başladı.
Bir tanesi kaç TL?
Ah zıplamayaydım ya.
O ses neydi lan öyle? Ah. <laughs>
Oo gol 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 gol. Beyler İngiliz'e karşı oynuyoruz ha.
Harbi mi lan?
Ha Allah. Osmanlı torunuyuz lan biz yavşak.
Zamanında sizi siktik hatırlıyor musun? Tövbe tövbe.
Tabii oğlum doğru bir laftı.
Zamanında onu
Amına kodum rovaşata yapıyor. Biz krampon fırlatırız oğlum adamla. Vallahi biz size benzemeyiz ha.
öyle bir
Ha senin götüne İbnenin çocuğu ha.
babasına niye küfür ediyor?
<laughs> Bana ne oğlum?
Doğru ama namussuz.
Türk'üm, doğruyum, çalışkanım İngilizleri.
Türk'üm doğru.
Senin şansını seveyim emmi yavşak. Al bu.
Türklerde Türk'üm İngiliz.
Vay ibne özel gücünü kullandı, kendi kalesine gol attı.
Ma.
Vay kodum <laughs> nayısı.
Onun <laughs> Hulk oldu ayıcı.
Al lan biz Türk'üz oğlum yine atarız. Ha, al at.
Biz bir bok yapamayız.
Ne oldu lan?
Sarı kart gördün.
Ana özel gücün boşuna gitti. Vay yavşak küçük kale yaptı. Allah küçük kalede gol attı.
Hani imkansız belli?
Beyler oyunda işte Osmanlı Osmanlı Osmanlı.
Kaçtı. Tabii oğlum.
Böyle kaçtınız gene. Gene böyle kaçtınız. Korkup kaçtı bak bak beyler ya. İşte Osmanlı'nın gücü abi. Böyle böyle kaçarsınız oğlum Osmanlı'dan. Böyle kaçarsınız. Böyle kaçarsınız. Osmanlı'nın gücü bu.
Senin Osmanlı'da.
Senin ben Osmanlı'ya sokam dedi.
Şaka ama şaka.
Şerefsiz kafir.
Ne vuruyorsun lan?
<laughs> İbne sattı bizi. Kaç kere tecavüz edeceğiz siz oğlum.
Valla.
Kaç kere yeneceğiz. Sen İngilizsin la İbne.
Hayır, evet, hayır.
Evet diyorsun. Sen nasıl bir ibnesin ya.
Allah.
Neyse arkadaşlar oyun böyle.
Eşek beni oynatmadın. Beni de oynat eşit olarak. Sen iki kez oynadın ben bir kez.
<laughs>
<laughs> Eşek ya. Kendi iki kez oynadı benim.
Türklere laf edersen Türklere kurban ol. O İngiliz puştunu nasıl yendim ama? Ağladı, korktu kaçtı.
Sen Türklere laf etmedin de Türkler malın teki.
Korktu kaçtı. Biz gerizekalı kendisine de laf sokuyor sanki Türk değil. Ra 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 ra.
<laughs>
Ra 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 ra.
Sus o sesini mor.
Neyse arkadaşlar. Benim kanalıma, Murat'ın kanalına abone olmayı. <laughs> Şaka şaka. Murat'ın kanalı Yuh be abi ve benim kanal, benim değil pardon, arkadaşımla yönetiyorum. Gökçen bir de, evet söyleyemedim lan.
Gezegen İkilisine ve Murat'ın Yuh Be Abi kanalına abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bu arada Yuh Be Abi'yi de 3 kişi yönetiyor. Baha, Halil, Murat. Onları da yakında tanırsınız bizi izliyorsanız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Beni de unutmayın.
Start ipne. <laughs>